Evet, şu anda ben Ayson Karabak, Asude Yaşam Sağlık Merkezi'ndeyiz. Burada bir kardeşimiz var, geldiler sabahleyin. Burayı gezdirdik ve sanatçı yönüyle ondan sonra bir yerimizi gördü, gezdi, dolaştı. Şimdi fikirlerini alalım.
Ben ismim Halis Topal. 99'dan beri, 1999'dan beri müzikle iç içeyim. 3 albüm yaptım. Yepyeni de bir albüm yaptım. O ayrı bir olay. Burada olmaktan gerçekten çok, ilk defa böyle bir yere geliyorum. İlk defa.
Evet. İlk kez sabah erken kalkıyorsun.
Yani ara ara tabii, genel olarak ilk defa sabah erken kalktım.
O da birinin hatırası için, evet.
Seni de çok seviyorum. Sen her zaman bizim yanımızdasın.
Sağ ol.
Daha önceden de seni ziyaret etmiştik ama ilk defa böyle bir yere geldim.
Sağ ol.
En azından bir bilgi edindik. Önemli bilgiler edindik. Çok önemli. Bu anlamda da sana çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Yani o kadar kaç yıldır İstanbul'dayım. Böyle şeyler hiç bilmiyordum. İlk defa geldim.
Şimdi birincisi gurur duy, hemşerin yapıyor.
Evet, hemşire.
Yani Erzurumlu oluşu önemli olan, bizi gururlandıran.
Evet.
İkincisi yaşlılara hizmet.
Evet, çok da gezdik, dolaştık, çok muazzam, yani ev gibi.
Evet, evet.
Gerçekten böyle yani konsept olarak yani odalar, işte eczaneler, yani yok yok burada.
Evet.
Gerçekten
Yani ışığına kadar, perdesine kadar, rengine kadar düşünmüş.
evet. Bahçeler, evet işte normal odalar, işte farklı farklı konseptler gerçekten böyle böyle hani bir aile tatile gider ya böyle.
Evet. Evet, evet.
Hani biz bazen konserlere bir otele gidiyoruz ya.
Evet, evet.
Hiç aynı konseptler çok güzel, sıcak bir ortam ama buradaki gerçekten çalışanlar çok önemli işte.
Evet, evet. Evet, sıcak bir ortam. Çalışanlarımız da öyle.
Buradaki çalışanlar özellikle seçilmiş, böyle çok hassas, çok incelikli, detay detay açıklamalar.
Bravo. Evet.
Gerçekten çok mutlu oldum. Sana da bu anlamda teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. İnan etrafımızda, hepimizin etrafında yaşlılarımıza bakamıyoruz. Hasta olanlarımıza bakamıyoruz. Yataklı olanlara bakamıyoruz. Bunun için aklımızda olsun bir yerde.
Kesinlikle.
Böyle olursa yol göstereceğiz, destek vereceğiz. Olay bu.
Kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi?
Dedim ya ben ilk defa yıllardır İstanbul'da yaşıyorum.
O zaman buranın fahri temsilcisisin o zaman.
Kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi? Şimdi senin sesini insanlar bilmiyor. Böyle küçükten böyle bir mıngırasan böyle sabah sabah biraz şey olur ama sesi benim hoşuma gidiyor.
Olur. Şimdi hemşerimiz buranın sahibi de bizim hemşerimiz. O zaman şöyle bir Erzurum çarşı pazar sarı gelin yapalım ufaktan böyle.
Evet, Erzurum. Böyle küçükten böyle bir fısıldarsak iyi olur diye düşünüyorum.
Tabii. Olur. Erzurum çarşı pazar, Leylim aman aman, Leylim aman aman, sarı gelin. İçinde bir kız gezer oy, ninen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman.
Sona yarim.
Süpersin. Yani kahvaltıdan sonra süper gitti.
Çok sağ olun.
Nasıl buldunuz? Abla nasıl buldunuz? Yani kahvaltıdan sonra güzel değil mi?
Çok güzel geçti, harika. Ağzına diline sağlık sanatçı kardeşimizin.
Dokundu değil mi ruhuna?
Nerede bir türkü söyleyen varsa yanına oturun. Türküyü sevenler, türküyü söyleyenlerin içinde art niyet yoktur.
Süpersin. Yazarım ne diyorsun? Nasıl bir ruh?
Harika, kahvaltıdan sonra böyle bir baklava tadında geldi bana.
Aa canım benim.
Çok güzel oldu.
Çok güzel.
Biliyorsunuz baklavayı herkes alamıyor ama baklava ikramı gibi geldi.
Kesinlikle evet. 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 Ne diyorsun hemşerim?
Teşekkür ederim.
Valla öncelikle ben sana teşekkür ediyorum. Bizi bugün buraya getirdiğin ve bir arkadaşlarla buluşturduğun için. Biraz baktığımızda, gezdiğimizde kendi geleceğimizi görüyoruz aslında.
Evet.
Yani hani biz hiç ölmeyecekmişiz gibi, hep böyle mutlu yaşayacakmışız gibi şey yapıyoruz ya.
Biz 10 yıl sonrayı düşünüyoruz. Evet.
Yok.
Evet.
Onun için ben hemen bir mesajla göndereyim, bitireyim. Geleceğinize yatırım yapın, kendinize yatırım yapın. Yarın ne olacağınız belli değil diyelim.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun. Ablalar?
Çok güzel. Ha. Evet, çok güzel. Her şey çok güzel.
Güzel değil mi? Güzel. Doktorum?
Çok çok hoşuma gitti.
Çok değil mi hoşuma geldi?
Hakikaten. Tabii tabii.
Güzel. Evet.
Evet, harikaydı. Teşekkür ediyorum her şey için.
Değil mi? Harika. Hocam çok teşekkür ederim. Kalplere baklava gibi geldiğini duyduk.
Ben size çok teşekkür ediyorum. Buradaki çok kıymetli hanımefendiler, beyefendilere de teşekkür ediyorum. En azından bir tanışmış olduk. Ama <laughs> hocamdan çok büyük bir keyif aldığımı söyleyebilirim. Çok güzel muhabbeti var gerçekten. Çok teşekkür